Vurma reis.
Kanka.
Aha gel. Benim bu ayarım iyi olduğu için iyi ayarlar, iyi adamlar oynar, iyi adam oynar.
Olta da var ha, haberin olsun yani, oltaya gerek yok.
Sal.
Sal diye bir şey yok.
Sal.
Usta.
Sal sal. Sal yarım kalp sal.
Sal, sal diye bir şey yok usta.
Oğlum sal diyorum ya.
Kralım bende. <laughs> Niye?
Ölüyordum lan. Aa.
Bayıldım kanka.
Cimri. <laughs>
Ben de.
Sal sal.
Ne salamına koyayım? Kanka öldün. Oğlum kıyamadım lan kesmeye. <laughs> E kanka bayıldı amına koyayım, bu neydi? Öl artık orospu çocuğu. Zehir nerede?
Aha karabim tuttu. <laughs>
<laughs> He tamam lan, iyi amına koyayım. Şeyle girmemişiz.
5 kalp. O lavı koyan bir 5 kalp önce koyamadım. Altında adam var.
Allah!
<laughs> Son adam çıktı. Bok. Bok öncesindeki adam geldi.
Ne yapıyor? Bak C'de açıyor. Ne oluyor? Lan buna ananı sikerim Mustafa sakın.
Ölme.
Çekil.
Tutuyorum seni.
Bekle.
Adam okluyor.
Ben de öldüm amına koyayım.
Sal. Sal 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 salma salma salma. Devam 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 devam.
Ne salak herifsin.
Sal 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 sal.
Ha gelirsem döverim.
Sen kimsin oğlum ben demek istiyorum. Sende o kadar var mı? Var mı? <laughs>